Neyse, şöyle bir açıklık getireyim. Bugün eşimle birlikte yeni bir dizi izlemeye karar verdik. Kral Kaybederse dizisini. Dizi akışı olarak güzeldi ama bazı yerlerde bizi gerçekten sinirlendirdi. Şöyle bir olay var. Merve Dizdar 38 yaşında ve takdir edilesi bir şekilde yüzünde herhangi bir estetik müdahale yaptırmamış. Bunu takdir ediyoruz. Ama şöyle bir olay var. Kadın 38 yaşında ama 21 yaşında bir kızı canlandırıyor. Üniversite öğrencisini canlandırıyor. Zaten üniversitede bir kere gitti. Yani komple dizi boyunca sadece bir kere üniversiteye gitti. Okulda gördük. Sonrasında hep çalışmaya ayırdı. Güzel çalışması güzel ancak 38 yaşında olması bizi gerçekten diziye olan inancımızı kaybettiriyor. Yani dizi değil de gerçek bir hayatı izlediğimizi unutturuyor. Şöyle, çünkü kadın dört kardeşler, en küçük kızı canlandırıyor. Kendisi 38 yaşında. Ablasını oynayan kız en büyük Güllü'ydü sanırım dizideki adı. 36 yaşında. Ya bu Türkiye'deki dizi sektörü gerçekten bambaşka bir seviyeye geldi. Rezillik yani, kendisinden 2 yaş büyük biri 3 kız kardeş küçüğünü oynuyor. Nasıl anlatabilirim? Arada da 2 tane daha çocuk var yani. En büyük olanlar 36 yaşında, en küçük olanlar 38 yaşında. Ama dizide tam tersi şekilde işlenmiş. 21 yaşında birini oynuyor. Böyle saçmalık görmedim açıkçası. Bir de kadın bundan önceki dizisinde 5 çocuklu bir kadını canlandırıyordu Merve Dizdar. Ömer diye bir dizi vardı. E, Kuru Otlar Üstüne Nuri Bilge Ceylan'ın bir filminde de yine orta yaşlı bir öğretmeni oynuyordu. Şimdi geldi 38 yaşında ama 21 yaşında bir üniversite öğrencisini canlandırıyor. Bu gerçekten bayağı absürt olmuş. Sürekli aynı insanları, aynı yüzleri görmekten o kadar sıkıldık ki. Kızılcık Şerbeti'nin mesela en başarılı olduğu yer tanımadığımız, bilmediğimiz başarılı oyuncuları getirip o başrol koltuklarına oturttular. Mesela Kızılcık Şerbeti'ndeki Doğa ya da Fatih gerçekten iyi oyuncular ve yaşlarına da hitap ediyorlar. Oradaki Doğa mesela dizide çok güzel hatalar yapıyor. İşte yanlış evlilik ya da boşanıyor. Abuk subuk şeyler yapıyor ama kız zaten 2000 doğumlu ya da 98 doğumlu, yaşı küçük. Ama bizim bu dizide baktığım zaman Merve Dizdar 38 yaşında olmasına rağmen 21 yaşında birini oynuyor. Kim seçiyor bunları gerçekten anlamak mümkün değil. Şöyle bir olay var.
Baktığınız zaman dizideki kral, yani Kenan Baran mıydı adı? Dizideki yani Halit Ergenç'in oynadığı karakter çok obsesif şekilde kendisine, giyimine, kuşamına önem gösteren birisi ve yanındaki kadınlar gerçekten özenle seçilerek koyulmuş. Mesela Nilperi, yani Özlem karakteri ya da karısını oynayan Aslan, gerçekten hani güzel bakımlı insanlar olarak koyulmuş ama aşık olup böyle tüm malını, yani kitapta Merve Dizdar aşık oluyor. Yani bu garsona aşık olup malını mülkünü kaybediyor. Yani malını mülkünü kaybedeceği insanı da biraz hani genç güzel birini koymaları gerekirken gidip Merve Dizdar'ı koymaları garip olmuş. Gerçekten bu kast ayarlamaları, yani oyuncu seçimlerinde özellikle müdahalenin olduğunu açıkça buradan görebiliyoruz. Sürekli aynı oyuncuları görüyoruz. Yani oyuncularda da şöyle bir problem var. Birazcık kendimi dinlendireyim. Yani birazcık yüzüm unutulsun da hani iyi bir projeyle tekrar gelince sükse yapayım. Hani tekrardan zirveye oynayayım gibi bir bakış açısı yok. Gelen her teklifi, gelen her projeyi kabul etmeleri gerçekten kendi adlarına da üzücü olduğunu düşünüyorum. Birazcık hani ya bu oyunculuk, bu rol bana gider mi tarzında düşünseler bu şekilde şeylerle karşılaşmayız. Dizide 3 tane kıza abla diyor. Yani 3 tane ablası var. Ama tiplerine baktığımızda ya da konuşmalarına baktığımızda kendisi abla konumunda. Çünkü şöyle bir olay var. 3 tane kız var. Bu dördüncüsü. Üçü de çalışmıyor. Üçü de okula da gitmemiş. Bu hem çalışıyor hem okula gidiyor. Baba o kadar despot ama en küçük kızına bakın, en büyük kız değil. Baba o kadar despot olmasına rağmen en küçük kızını hem okula hem işe gönderiyor. Ya da gizli gizli mi gidiyor, orasını tam anlamadım ama yani bir de şundan çok sıkıldık. Her böyle dizide fakir ailenin kızı zengin birine satılır. Yani satılır mı denir artık? Burada resmen satılıyordu ama yani bu artık bıktırdı bizi. Yani bunu 70'lerde Kemal Sunal da işliyordu başlık parası adı altında. Yıl olmuş 2024, hala aynı konu işleniyor. Anladık. Yapıyorlar, anladık. Yani yaptılar zamanında, yapılmış da olabilir. Günümüzde hala yapılıyor da olabilir ama bunu dizilerde artık her dizide hemen hemen aynı şeyleri görüyoruz. Mesela işte Hangi Star'da bir tane daha dizi vardı? Yalı Çapkını mesela. Yalı Çapkını'nda da öyle. O zengin aile gelmiş konaktan. Hadi kızın birini verelim. Ha bu kız düştü sakar. Büyüğünü verelim. Küçüğünü verelim. Öyle bir yani artık bu insanları çekmiyor. Çünkü günümüzde böyle şeyler yok. Varsa da yani bizim haberimiz mi yok artık? O kadar yaygın da biz mi görmüyoruz? Birazcık açıkçası garipsiyorum. Ama yine dizide oyuncu seçimleri dışında güzel bence. İzlenebilir. Yani günümüzde artık her yerde yani aldatma olmayan dizi kalmadı. O yüzden bunda da var aldatma. Keşke olmasa, keşke biraz daha hani ülkenin gerçek problemleriyle ilgilenilse ama maalesef mümkün değil. Bizi birazcık cambaza bak oynatıyorlar. Buna da yapacak bir şey yok. Bu yaş konusunda yine annesini oynayan kadının yaşına baktım. Annesini oynayan kadın 53 yaşında. Bizim en küçük kızımız 38 yaşında. Gerçek hayatlarından bahsediyorum. Gerçekte annesini oynayan kadın 58 yaşında. Ama 53 yaşında. Arada baktığım zaman 15 yaş var. Bu kadın 15 yaşında 4. çocuğunu doğuruyor. Baktığımız zaman mantık çerçevesinde oturtmak mümkün değil. Hani buraya biraz daha genç, bak güzel de demiyorum. Güzel de demiyorum. Birazcık genç birini koysalar dizi çok izlenebilir olurmuş. Yabancı dizilerde mesela kast sistemleri güzel oluyor. İzleniyor. Ama bizim kast sistemleri o kadar kötü ki. Yani her anlamda. Yani Fırat Tanış'a paşa oynatıyorlar, öyle düşünün yani. Fırat Tanış bir paşa oynuyor. O kadar yakışmamış ki. Yani konudan konuya atlıyorum ama gerçekten şöyle televizyonu açayım da izleyeyim diyeceğiniz bir dizi kalmadı artık. Artık herkes kimin eli kimin cebinde belli değil. Sürekli aynı oyuncular, yeni biri çıkmıyor. Yani kendi kendime mi konuşuyorum arkadaşlar? Ya da kanalın yabancı izleyicileri mi izliyor acaba? Şu sohbet kısmında en azından bir selam yazın, bir merhaba yazın, bir selamun aleyküm yazalım. Diye ben bir canlı yayın açmak istedim. Çok sinirlerim bozuldu yani. Akşam eve geliyoruz işten, bir çekirdek çitleyip bir dizi izleyelim diyoruz. Diziler de berbat. Maç izleyelim diyoruz. Maçlar da berbat. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. En azından bir canlı yayın açayım dedim. Şöyle sizlerle konuşmak için. Sizin de böyle şeylere meraklı olduğunuzu görüyorum. Çünkü kanalın istatistik bölümünde kimin neyi izlediği gösteriliyor.
O yüzden böyle bir yayına girdim. İsterseniz soru cevap da yapabiliriz. Yani sorunuz varsa yazabilirsiniz. Yoksa birazdan kapatacağım. Ben yazayım ilk mesajı. Selamlar yazalım. Yayını beğenirseniz memnun olurum. Şuradan beğenme tuşuna basarsanız beni memnun edersiniz. Sesim iyi geliyor mu açıkçası onu da bilmiyorum ama ilk yayındır, ikinci yayındır. Bu kadar olabilir. Yeterli olacağını düşünüyorum. O zaman benden bu kadar. Yani yine böyle çok açılmak istersem, içimi dökmek istersem buradan canlı yayın olarak karşılaşacağız inşallah. Başka yayınlar da yapmak istiyorum ama yayın önerileriniz varsa buraya yazabilirsiniz. Mesela şununla ilgili bir yayın yapalım, konu konuşalım bir şeyler diye yani aklınızda varsa. Kanalımız genelde dini konseptli ama ben ara ara bazı şeyler hani askeri videolar mesela çok hoşuma gidiyor. Onları paylaşıyorum. Komik video bulursam ya da denk gelirse ilginç gördüğüm şeyleri paylaşıyorum. Ama genelde dini içerikli şeyler paylaşmaya devam edeceğiz. Bu aralar kanalın izlenmesi biraz düştü. Beğenmelerinizi eksik etmeyin. Yani beğenirseniz memnun olurum. Başka ne diyebiliriz? Kanal 500.000 aboneyi de geçti. Yani katıla abone olabilirsiniz. Olmasanız da olur. Yani hepinize ben yine çok teşekkür ediyorum. 500.000 kişi gerçekten az değil bir YouTube kanalı için. Yani dizide canımı sıkan bir mevzu daha var. Yani nostaljik havayla geçirmeye çalışmışlar ama çok da o nostaljiyi alamıyoruz.
Yani o zamanın sadece dizide oynayan başrol ve çevresinde geçiyor ama hani o zamana dair bir işte sokaktaki hayat nasıldı, işte yeme içme kültürü nasıldı, şöyle bir hani dışarı çıksalar, Taksim'e gitseler, İstiklal Caddesi'ne gitseler, hani o zamanki Türkiye'yi gösterseler biraz daha güzel olabilirmiş açıkçası. Hani bir bize farklı bir şey verebilirmiş. Bu şekilde ekledikten sonra hepinize iyi geceler diyorum. İnşallah başka yayınlarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.